Adnan Yaman'ın biricik oğlu Demir Yaman. Sana bu mektubu çok eski bir hesabı kapatmak için yazıyorum. Kim olduğumu çok merak ettiğinden eminim. Ama benim kim olduğum mühim değil. Mühim olan Adnan Yaman'ın ne kadar haysiyetsiz, şerefsiz, acımasız ve zalim bir adam olduğu. Babamın kendi el yazısıyla yazdığı mektubu okudun. Biliyorum. O mektubu şirketine girip kendi elimle masana koydum çünkü. Babamın kirli mirasına ortak olmak istediğimi sanma. Adnan Yaman'a zavallı, masumların, yoksul arabaların, çaresiz köylülerin sırtından kazandığı servetin tek kuruşunda bile gözüm yok. Babanın nasıl bir adam olduğunu ve aynı kirli kandan geldiğimizi kabullen. Bana bu kadar yeter.
Abla, ne oldu, ne bu halin? Yüzünden düşen bir parça. Ne saklıyorsun Hakan'la sen?
Yok bir şey Demir. Bir şey değil yani. Hayır, hayır Demir lütfen bırak.
Ver bana.
Okumanı istemiyorum. Lütfen rica edeceğim okuma lütfen.
Yine mi?
Yine mi ne demek? Demir kim bu? Nereden çıktı bu mektup? Bu kimin oğluymuş? Bu saçmalık nedir? Allah aşkına Demir böyle bir şey olabilir mi?
Bir bitmedi Allah'ım, çıldıracağım. Bir de bu iftira meselesi çıktı başımıza.
Demirciğim söylesene yine mi ne demek? Daha önce de mi yazdı bu mektubu?
Evet, evet yazdı.
Doğru mu peki?
Ne?
Doğru mu yazdıkları? Demir yalvarırım. Ne olur bir şey biliyorsan söyle lütfen. Lütfen saklama.
Abla yok öyle bir şey. Sence bu doğru olabilir mi Allah aşkına? Aşağılık haysiyetsizler. Adam Çukurova için hayatını verdi ve binlerce kişiye ekmek verdi. Adını lekelemeye çalışıyorlar. Sen böyle bir şeye nasıl inanabilirsin Allah aşkına?
Demir inanıyorum demedim ki.
E ne bu o zaman? Doğru mu demek ne demek Allah aşkına?
Şaşkınım Demir, şaşkınım. Perişanım görmüyor musun? Bir insan niye yazar böyle bir şeyi?
Burası beni çekemeyenlerle dolu çünkü.
Demir, ne oluyor?
Yatmadın mı sen daha?
Uyuyakalmışım çocukların yanında. Ne oluyor?
Biri Adnan hakkında bir mektup yazmış. Adnan'ın oğlu olduğunu iddia ediyor.
Ne? Yine mi?
Sen de mi biliyorsun?
Bakayım. Demir, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Demir?
Ne yapacağım? Bu iğrenç iftirayı saklayacak halim yok herhalde.
Ver, ver bunu. Delil bu, ver.
Delil mi? Züleyha ne delili? Mahkemeye verecek değilim.
Vereceğiz Demir. Gerekiyorsa vereceğiz. Her kimse ikinci mektup bu. Belli ki devamı da gelecek. Vereceğiz gerekiyorsa. Aşağılık rezil.
Aşağılık rezilin biri işte. Para koparmaya çalışan bir aşağılık.
Para mı? Parada pulda hiç gözüm yok diyor Demir mektupta.
E ne diyecek? Parada pulda gözüm yok diyecek. Sonra da tehditlerin dozunu artıracak. Ben şunu istiyorum, bunu istiyorum diye karşımıza çıkacak. Ölümü gösterip sıtmaya razı edecek aklınca. Sussun diye para vereceğimizi düşünüyor şerefsiz.
Bu zıvanadan çıkmış Demir. Babanın kim olduğunu Çukurova'ya söyleyeceksin diyor.
Delirmiş, aklını kaçırmış.
Demir ne yapacağız?
Ne mi yapacağız?
Bir şey yapacağız Demir. İkinci mektup bu.
Onu bulacağım. Anasından doğduğuna pişman edeceğim. Demir Yaman'a bulaşmak ne demekmiş göstereceğim ben ona.
Ablacığım sen nereden buldun bunu?
Kapının altına atmışlar.
Kapının altına mı?
Evet uykum kaçtı da benim, kitap okuyordum. Sonra sıkıldım, biraz dolaşayım evin içinde dedim. Bir baktım kapının altında o zarfı gördüm. Elime aldım, gönderenin ismi yazmıyor ama Demir Yaman yazıyordu. Demir özür dilerim, açmamam gerekiyordu belki ama o saatte gelince gerçekten çok korktum.
Eve kadar girmişler yani Demir.
Kahretsin! Şirketine de girerim, evine de girerim. İstediğim her yere girerim diyor. Bunu yapanı bulacağım. Yaptığının bedelini ödeteceğim ona.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.